Evet, öğle yemeği sonrası rehavetine gömmeden sizi konuşmamı tamamlayabilirsem ne mutlu bana. Sayın Divan, Sayın Konsey, saygıdeğer meslektaşlarım, ben Ömer Faysal Çadır, Samsun Tabip Odası Başkanı olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir süredir, bir süredir T T B üzerindeki kara bulut yoğunluğu arttı. Bu bulutlar aslında epey zamandır vardı doğrusu. T T B'yi suya sele vermeyi istiyordu da yapamıyordu. Fırsat bulamıyordu daha doğrusu. Fakat ne yazık ki bir fırsat geçti muktedirlerin eline ve dört bir taraftan saldırmaya başladılar T T B'ye. Biz de korunmaya çalışıyoruz gittikçe azalan umutlarımızla. İster adli tıp uzmanı deyin, ister bilim insanı. Sizin söyledikleriniz karşınızdakinin anladığı, algıladığı, kabul ettiği kadardır. Sayın Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın o talihsiz açıklamayı yaptığı zamanki baslı, baskın kimliği de Türk Tabipleri Birliği Başkanlığı'ydı. Bu Türkiye'de böyle algılandı, böyle kabul edildi. Herkes farklı gerekçeler öne sürse de bu konuşma bu zamanda bu şekilde Türk Tabipleri Birliği Başkanı olarak yapılmamalıydı dendi. Samsun Tabip Odası da bu görüşteydi. Bilimselliği kendine önder edinmiş olan Türk Tabipler Birliği'nin başkanı, tüm dünya için en hassas konulardan biri olarak kabul edilen kimyasal silah kullanımıyla ilgili konuyu tam olarak belgelendirilmemiş şekliyle gündeme getirmesinin kabul edilemeyeceğini söyledi ve konuşmayı kınadı.
Fakat sonrasında yapılan tutuklamanın da mevcut yasa ve gerekliliklere uygun olmadığı, artık dava açıldıktan sonra yapılacak zorlayıcı uygulamaların Türk Tabipleri Birliği'nin kurumsal kimliğini yıpratmayı hedeflediğini düşündü ve söyledi. Buna bağlı olarak da tutuklamaya ve tutukluluğunun devamına karşı çıktı. Evet, Sayın Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın tutuklanması ve tutukluluğunun devamı Türkiye kanunlarına göre bile uygun değildir. Ama ne bekliyordunuz? Doğruların bekçisi ve sözcüsü olan, iktidarların yaptığı yanlışların karşısında dimdik duran Türk Tabipler Birliği gibi bir yapı, yanlışı çok olan her iktidarın hedefindedir zaten. Ve muktedirlerin bu yapıyı yıkmak için bulduğu her fırsatı kullanacağı aşikardır. Bunu bilmemek ve beklememek en basit tanımla saf dilliktir. Ve bizim zeka yapımızla da hiç uyuşmaz. Fakat her şeye rağmen olanlardan sonra Türk Tabipleri Birliği'nin kurumsal kimliğini korumak adına Türk Tabipleri Birliği yöneticileri tarafından yapılması gerekenler veya yapılması beklenenlerin yapılmadığına inanıyoruz. Merkez Konseyi, Türk Tabipleri Birliği'nin kurumsal yapısının yıpranması pahasına bu süreçte ana hedefini başkanın kurtuluşu olarak belirlemeyi, hatta onu bayrak yaparak bir eylem sistemi geliştirmeyi tercih etmiştir. En acı olan nedir bilir misiniz? Bundan önceki dönemlerde, özellikle pandemi döneminde yaptığı çalışmalar ve çıkışlarla, halkın sağlığını önceleyen açıklamalarla ve yönetenlerin yanlışlarına karşı duruşlarıyla hem hekimlerin büyük desteğini almış hem de halkın oluşturduğu sevgi, saygı ve güvenden oluşan bir zırha kavuşmuştu Türk Tabipleri Birliği. İşte bu zırhı kaybettik bu süreçte. Ve muktedirler bu çıplaklığı, hatta halkın içinde manevi duygularla oluşan kızgınlığını da kullanarak yıllardır düşünüp de yapamadıkları T T B kurumunu değersizleştirme projelerini hayata geçirmiştir. Ne yazık ki T T B yönetimince bu görülememekte veya görmezden gelinmektedir.
Bu sıkıntılı süreçte müdahil olan yurt içi ve yurt dışı kişi ve kuruluşlar vardır. Var olsunlar, sağ olsunlar. Ülke dışından gelen destekler, mesajlar tabii ki önemlidir ve değerlidir. Ama içinde bulunduğumuz süreç için korkarım ki kutlama kartı mesajından öteye bir değer kazanamamaktadır. Ülkemiz Türkiye'dir. Kurtuluş için kullanabileceğimiz güçler Türkiye halkı ve Türk hekimleridir. Elimizdeki kumaş budur. Yaşanan hukuki süreç için Türk Tabipleri Birliği Kurumu'nun yapabileceği şeyler varsa elbette yapılacaktır ve yapılmalıdır. Ama asıl hedef Türk Tabipleri Birliği'nin kurumsal kimliğini korumak, bu süreçten yara almadan çıkmasını sağlamak olmalıdır. Sözün özü, T T B Merkez Konseyi süreci ve T T B'yi yönetirken yanlışlar yapmaktadır. Türkiye, sağlık sisteminde yapılan değişikliklerle, hekimlerin yaşadığı sorunlarla yangın yeri gibidir. Sağlıkta şiddet almış başını gidiyor. Özel hastane muayenehane yönetmeliği çıkarılmış, hekimlerin en temel hakkı olan bağımsız çalışma hakkı, yani mesleki bağımsızlığı gasp ediliyor. Hekimler kamu ile özel hastane arasında sıkıştırılıyor ama T T B tüm varlığı ve gücüyle yapamazsın diyemiyor. Kamudaki hekimler için sözleşmelilik dayatması getirilmiş, biraz daha para kazanmak istiyorsan bana devlet memuru olmanın ötesinde istediğim kurallarla biat etmek zorunda... Aa, özür diliyorum.
Evet, patlıyor sürekli.
Özür diliyorum. Biraz daha para kazanmak istiyorsan bana devlet memuru olmanın ötesinde istediğim kurallarla biat etmek zorundasın diyor. Biz yine ortada yokuz. Aile hekimlerinin sözleşmeleri bilgi dahi verilmeden feshediliyor. Hekimler bir bataklıkta çırpınıyor. Ne yazık ki bir çalı dahi uzatamıyoruz. Dalga dalga büyüyen sorunlar karşısında hekimler destek arıyor. Ama mücadele ateşlerini yakmasını beklediğimiz Merkez Konseyi'ni önümüzde göremiyoruz. Evet, dikkatle bakınca görüyoruz aslında. Merkez Konseyi hep bir şeyler, hatta çok şeyler yapmaya çalışıyor. Fakat tüm çabası malum sorunun gölgesi altında kayboluyor, değer kazanamıyor.
Sevgili Merkez Konseyi arkadaşlarıyla, arkadaşlarımla tanışma, tanıma fırsatı buldum. Her birisini çok sevdim. Çok değerli insanlar, çok çalışkan insanlar. İnşallah bundan sonraki söyleyeceklerimle onları üzmem. Tamamen iyi niyetli insanlar olsanız da artık çok yorulduğunuzu, hatalarınızın arttığını ve T T B'nin işlevselliğine zarar verdiğinizi düşünüyoruz. Her şeyden öte muktedirlerin sizin yanlışlarınız üzerinden T T B'yi yoklaştırmasını istemiyoruz. Bir mücadelenin, bazen bir adım geri çekilmenin birliğin güçlenmesi ve zafere ulaşması için en önemli hareket olacağını düşünüyoruz. Bu nedenle Samsun Tabip Odası olarak çok geç kalındığını düşünsek de henüz tüm yetkiler gasp edilmeden en kısa zamanda hemen bugün T T B Merkez Konseyi olarak olağanüstü seçimli genel kurul kararı almanızı istiyoruz. Bunu sizlerin de mesleğinizi ve T T B'nin kurumsal yapısını korumayı bizler kadar düşündüğünüzü bilerek istiyoruz. Gelin bundan sonra T T B susmadı, susmayacak. T T B korkmadı, korkmayacak. T T B gitmedi, gitmeyecek mücadelesini yeni bir nefesle, yeni bir sesle, yeni bir Merkez Konseyi yürütsün. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.